Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Migros Market'e geldik ve Migros Market'teki indirim ve kampanyaları incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak Erpiliç markasının piliçlerine bakalım. Bütün poşetli piliçler indirime girdi. Kilogram fiyatları da 99 lira 95 kuruştan 69 lira 90 kuruşa indi. 23 Haziran akşamına kadar geçerli. Ayrıca sizlere bir kampanya haberi vereyim. Saka markasının 5 litrelik sularında bir alana bir bedava kampanyası var. Ve bu kampanyada 25 Haziran akşamına kadar geçerli olacak ve suların fiyatı da 39 lira 75 kuruş. Patatesler de 24 Haziran akşamına kadar indirimde ve kilogram fiyatları da 19 lira 95 kuruştan 16 lira 95 kuruşa indi. Ve burada da taze mısırlar var. Adet fiyatları da 24 Haziran akşamına kadar 14 lira 95 kuruş. Yoğurt indirimlerine bakalım. Burada Migros markasının 1,5 kilogramlık yoğurtları var. Bunlar tam yağlı yoğurt. Fiyatları da 59 lira 50 kuruşa indi. Ayrıca Migros markasının süzme yoğurtları da indirimde. 900 gram ve fiyatları 84 lira 50 kuruşa indi. 23 Haziran akşamına kadar geçerli. Migros markasının 5 litrelik ayçiçek yağları da indirimde. Bugünlerde tüm zincir marketlerde yağlar indirime girdi. Burada da fiyatları 26 Haziran akşamına kadar 338 lira 50 kuruştan 319 liraya indi. Ve yine 26 Haziran akşamına kadar geçerli bir indirim Migros markasının 5 kilogramlık toz şekerleri. Fiyatları 188 lira 50 kuruştan 174 lira 95 kuruşa indi. Ve burada Migros markasının 1 kilogramlık baldo pirinçleri var. 26 Haziran akşamına kadar fiyatları 76 lira 95 kuruştan 64 lira 95 kuruşa indi. Bir de Yayla markasının kırmızı mercimekleri indirimde. Bunlar da yine 1 kilogram. 26 Haziran akşamına kadar geçerli bir indirim ve fiyatları 72 liradan 39 lira 95 kuruşa indi. Bir de sizlere Katmer markasının 5 kilogramlık buğday unlarını göstereyim. Gayet güzel kaliteli bir un ve Migros marketlerde de fiyatları 120 lira 95 kuruş. Ve Tat markasının domates salçaları 750 gramlık cam kavanozlardan. Fiyatları da 64 lira 95 kuruştan 44 lira 95 kuruşa indi. Burada da Çaykur markasının kamelya çayları var. Geçen videomda göstermiştim. İndirim hala devam ediyor. 1 kilogramlık çayların fiyatları 189 lira 95 kuruşa indi. Ve son olarak burada Vanish markasının leke çıkarıcıları var. 1 litre, bir de şöyle beyazlar için var. Fiyatları da 125 lira 95 kuruşa indi. Yine 26 Haziran akşamına kadar geçerli. Ve Migros marketlerde indirimler bu kadardı. Yarın yani pazartesi günü de yeni indirimler başlayacak. Onun için takipte kalmayı unutmayın. Tüm market indirimleri ve kampanyalar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.